Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, odun keseceğim. Değil mi dede?
Dedemle beraber.
Dedemle birlikte odun keseceğim.
Ama ilk olduğu için dedem biraz yardımcı olacak bana.
Evet.
Çünkü ilk çalıştırmam. Değil mi oğlum?
Evet. Evet.
Aferin. Ben de şuradan biraz tutayım, destek olsun. Tut kolunu.
Evet.
Sert bir hamle. Hadi bakalım. Sert sert. Ya. Açık çek. Abi bak bak. Bir anda çektim. Anladın mı? Kuvvetin yok mu ya? Hadi. Çek. Bir anda.
Evet, bravo.
İşte bu. Her şeyin bir acemiliği var ya, onun için çocuklar yani, yoksa bu arkadaşımız bu işin profesörü olacak yani ileride.
Bravo. Aynen. Gazını göster dedesi, gaz.
Evet.
Hı.
Şimdi bak bir saniye. Bak buradan tuttuğun zaman tetik var ya, bak buna bastığın zaman kesmiş o zaman keser. Yap bakayım. Heh.
Oo.
Gel Sema. Gel şimdi keselim bakalım. Haydi bakalım. Hadi kes.
Hadi.
Bastı.
Buna bassana da.
Yapalım.
Heh.
Nasıl basamıyor? Hadi. Bak tut onu bak. Bas bas. Hadi.
Bravo. Heh.
Hadi bakalım.
Allah Allah.
Ama güzel çocuklar, bu çok tehlikeli bir araç, alet. Bununla çocukların kesmesi kesinlikle yasaktır. Bu sadece bunun merakından dolayı.
Evet.
Sizin merakınız giderir, tamam mı? Bu oyuncak değil. Hadi bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.